Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Hazırsanız iki bin yirmi beş e, Haziran ayı burç yorumunuzu yapacağım. Yükselen burcu Başak olan, Güneş burcu Başak olan ve Ay burcu Başak olan tüm Başak burçları hadi niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir ay boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Evet, kartları yeterince karıştırdığımı düşünüyorum. Ve bakalım bu ay sizleri neler bekliyormuş. Birlikte göz atalım. Ee, kupa altılısı geldi ve ay kartı, kılıç ikilisi, para onlusu, değnek ası, değnek sekizlisi, kılıç altılısı, değnek yedilisi, adalet ve kupa şövalyesi. Evet sevgili Başaklar, kartlarımızı bir düzenleyelim. Evet, şimdi e, bu Haziran ayında sanırım böyle geçmişi yad edeceksiniz. Geçmiş konular, geçmiş kişiler, geçmiş hikayeler. Yani böyle geçmişte olanlar size e, böyle hediye olarak bir şeyler geliyor. Yani geçmişteki e, belki yatırımlarınız, geçmişteki çabalarınız, aldığınız eğitimleriniz artık size hediye olarak geldiği gözüküyor. Yani bu hediye olarak nasıl hediye olarak derseniz, e, çabalarınızın karşılığını alıyorsunuz. Geçmişten bu yana e, birisini çok seviyorsunuzdur. Hayatınıza almak istiyorsunuzdur. Geçmişten bu zaman uzun zamandır o kişiyi hayatınızda istiyorsanız işte bu ay e, zaten bu ayın mottosu gümbür gümbür gelen bomba gibi bir Haziran ayı. Yani burada e, sizin hayatınızda uzun zamandır çalışıp çabaladığınız, belki de siz değilsinizdir de çocuklarınız için çalışıp çabalıyorsunuzdur. İşte onların hayatında bomba gibi bir gelişme olacak veya da sizin hayatınızda bomba gibi bir gelişme olacak diyebilirim. E, geçmişte o e, hani bir de korkularınız da varmış. Hani geçmişte bu kadar çalışıyorum, çabalıyorum, emek harcıyorum ama karşılığını alabilecek miyim dediyseniz evet alıyorsunuz. Önüme neler çıkar, nelerle karşılaşırım demeden, yani demişsiniz ama e, Hani nelerle karşılaşacağım, kimlerle yüzleşeceğim, e, akıbetim ne olacak, sonum ne olacak demişsiniz. Fakat yine de o korkularınıza, e, o korkularınıza rağmen yine de bu işi başardığınız gözüküyor. Belki hani ihtimal vermemişsiniz. Nasıl olabilir? Hani e, demek ki zor bir şeyi başarıyorsunuz. Bir iş yeri kurmaktır belki. Ben çalışıp çabalayayım da nasıl olur sonucu bilmiyorum. Hani emeklerimin de karşılığını eninde sonunda alırım diye düşünmüşsünüzdür. Ve sonradan da biraz içinize de korku da kapmış olabilirsiniz. Hani olmayacak gibi gözüküyor bu dediyseniz işte Haziran ayı bunlar size ödülüyle geliyor sevgili izleyicilerim. Bu çabalarınız ödül olarak geliyor. Her ne için çalışıp çabaladıysanız uzun zamandır. Bu böyle altılı vadelerde de olabilir. Hani altı ay öncesi, altı yıl öncesi, böyle bir zaman diliminde uğraştığınız gelişmeler şimdi sizin altın tepsiyle önünüze sunulacak gibi. Ama bu sefer ikilemde kalacaksınız. Neden ikilemde kalıyorsunuz? Çabaladığınız konuda iki hikaye birden karşınıza çıkacak. E, neyle uğraştıysanız hani emekleriniz iş, e, iş konusu mudur, e, ilişki midir? Hani iki kişiyle konuşuyorsunuzdur belki. İkisi de kafanıza yatmıştır. Bekarsınızdır. E, ama bu sefer de hani hangisi, ikisi de kafama yatkın, acaba hangisini seçmeliyim dediğinizde, ama burada daha çok hangisini e, benimsediyseniz, hangisini daha çok istiyorsanız tabii ki bir kişide karar kılacaksınız, karar vereceksiniz gözüküyor. Ya da böyle iş anlaşması, iki yerden birden iş anlaşması e, ya da iş başvurusu, birçok yere belki e, form doldurmuşsunuzdur veya e, C V'nizi bırakmışsınızdır. İki tane çok istediğiniz yer vardır, ikisinden de gelmiştir, e, geri dönüş yapılmıştır. İşte burada hangisine karar vermeliyim acaba? İkisini de çok istiyordum, karar veremiyorum dediğiniz bir enerjilerde, hikayelerde olacaksınız. Yani hep sizi ikilemde bırakacak. E, bu sanki e, yaptığınız şeyler her neyse biraz daha sizi yoracak gibi gözüküyor ama sizin için en doğru karar hangisi ise onu, ona karar vereceksiniz. Onu seçeceksiniz ama en iyisini seçeceksiniz. Zaten siz Başak Burçları hani o konuları dedik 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 demeden zaten cevap vermezsiniz. Zaten karar vermezsiniz. Burada da biraz ailenizin yardımı da var gibi. Aileniz arkanızda böyle sağlam bir duruşla size destek sağlayacak. Hiç merak etmeyin. Ya aileniz ya da aile gibi gördüğünüz birileri size çok değer veriyor. Sizin yaptığınız o iş midir, proje midir, ilişki midir onay verecekler gözüküyor. Ve siz o onayı aldıktan sonra sizin için artık her şey tamamlandığı gözüküyor. Verdiğiniz kararın arkasında hem siz duracaksınız hem aileniz de destekleyecek gibi ve bu konuda artık bu konuyu bitirince yeni bir hayata, yeni bir şansa, yeni bir fırsata başlayacaksınız burada. Şimdi Burada başlarken o kadar heyecanlısınız ki. Çünkü burada ta uzun zamandır hani biraz, e, uğraşmışsınız ya, çok yorulmuşsunuz. Belli ki yani sizi çok yıpratmış. E, hani sadece bu, e, işinizle hani mücadele vermek değil. Bu sefer, e, hani bilinçaltınızla da uğraşmak, korkularınızla da uğraşmak sizi çok yormuş. O yüzden o kadar heyecanlı başlıyorsunuz ki burada sizin içiniz içinize sığmıyor, kıpır kıpırsınız. Heyecanlı bir başlangıca, haberleşmeye doğru gittiğiniz gözüküyor. E, bu başlangıç, bu haberleşmek, bu iş anlaşması mıdır, bir buluşma mıdır, e, gönül ilişkisi buluşması mıdır? Sizi o kadar heyecanlandıracak ki e, biraz da korkuyla, endişeyle gidiyorsunuz. Çıktığınız yolda acaba olur mu, olmaz mı? E, tamam karar verdiniz ama o yolda beni neler bekliyor? Yine bir strese giriyorsunuz. Hani başakların kuruntusu bitmez zaten. İşte siz de burada yine biraz kuruntu yapıyorsunuz. E, çıktığınız yolculuk belki sadece iş yolculuğu değildir. Belki ailelerinizi ziyarete gitmektir. Burada çünkü bir aile de söz konusu. Ailenize gitmek olabilir. E, veya iş görüşmesi olabilir, yer değişikliği olabilir, ülke değişikliği olabilir. Hani böyle bir değişiklik var hayatınızda. Daha önce de çok denemişsiniz ama şimdi zamanı gelmiş artık. O biraz aksamaklar, biraz sonuna gelmişsiniz bir şeylerin, daha önce denemişsiniz, yapmışsınız, bir daha denemişsiniz, bir daha olmamış, bir daha işiniz bozulmuş, anlaşmalar bozulmuş. E, o yüzden tedirgin gidiyorsunuz. Sürekli sürekli aynı hikayeyi yaşadığınız için yine olmayacak diye gidiyorsunuz ama burada diyor ki verdiğin mücadeleye çok az kaldı. Bakın burada o kadar bu konuşmadan sonra bitirmeye o kadar az kalmış ki artık hiç merak etme diyor. Son bir adım kaldı. O yarım kalan işlerin bitecek. Hani gidip gidip hevesin kırılmıştır belki de. İşte bu sefer hevesin kırılmayacak. Bu sefer başaracaksın. Bu sefer yapacaksın çünkü adalet var. Hak ettiğin, şurada adalet yazısını görüyor musunuz sevgili izleyicilerim? Yazılar biraz altta kalmış. İşte burada e, değnek yedilisiyle yapacağınız her mücadele hak ettiğiniz muameleyi göreceksiniz. Merak etmeyin. Hak ettiğiniz ilişki sizi bulacak. Hak ettiğiniz iş sizi bulacak. Hak ettiğiniz her ne ise o projeniz, planınız, o sizi bulacak. Belki bazılarınızın hak, hukuk, adaletle ilgili konusu vardır. İmza ile ilgili sorunlarınız, problemleriniz vardır. İşte orada güzel gelişme olacak. Güzel böyle haberleşmeler olacak. İletişiminiz o kadar güzel olacak ki sevgili izleyicilerim. Belki kiminiz ilahi adalet bekliyorsunuz. Belki de gerçekten bir adalet bekliyorsunuz. Ee, hani iş konusunda da olabilir, para konusunda da olabilir, dava konusu, miras konusu, böyle bir davalarınız var ise bakın güzel haberler, güzel gelişmeli haberler size doğru geliyor gözüküyor. E, sonunda hak ettiğiniz adaletin yerini bulduğu gözüküyor. Demek ki siz de burada bu ayın e, gümbürtüsü, çatırtısı, şurada bir türlü uğraşamadığınız, yapamadığınız, sonlandıramadığınız o konuyu tamamlamakla, e, güzel haberleşmelerle, güzel gelişmelerle e, devam edecek. Böyle mutlu, güzel, e, nasıl desem, güzel güzel gelişmeler sizi bulacak diyebilirim sevgili Başaklar. Şimdi bu yardımı kim yapabilir? Ya da size böyle mahkemeyle ilgili kimin daha çok e, işi olabilir? Ya da mahkemeniz e, birileriyle, kimlerle, hangi burçlarla diye burçlara bakmak istiyorum. E, sanki böyle eğer ki mahkemesi olanlar var ise su grupları olabilir sevgili izleyicilerim. E, su grubu diyorum. E, balık burcu olabilir. Daha çok su grubu tamam ama en çok balık burcu ağırlık vermiş. E, yani yengeç, akrep ve balık ama daha çok akrep, e, daha çok akrep de olabilir <laughs> yani ama balık daha çok ağırlıklı ver, gelmiş sevgili izleyicilerim. Burada mahkemeniz varsa o konuda aydınlanacaksınız gibi gözüküyor. Ee, başka baktığımda bir de terazi burcunu vermiş. Terazi ve e, balık ve de su grubu tabii ki. Yani e, akrep ve yengeç burçlarıyla partnerleriniz varsa mahkemeyle ilgili ya işle ilgilidir ya davayla ilgili, hani başka bir dava vardır. Hani nasıl desem bu e, başka ilişki davalarıdır. E, araba hani kaza olur, Allah korusun tabii ki. Hani böyle davalarınız varsa sadece boşanma davası da değil. Burada belki miras davası vardır. Beklediğiniz bir davanın sonuçlanması vardır. İşte orada bir sonuç alabilirsiniz. Güzel haberler yolda, sizi mutlu edecek gelişmeler e, en kısa zamanda sizi bulacak. Hiç merak etmeyin sevgili Başaklar. Şimdi ne yapıyoruz? Bir de sağlık konusuna bakalım ama şu kartları bir alayım. Şimdi sağlık konusuna bakacak olursak e, bu sıralar sanki biraz böyle kötü kötü rüyalar görebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Hayallere fazla düşebilirsiniz. Geçmişi çok fazla düşünebilirsiniz. Biraz baş ağrısı yaşayabilirsiniz. Başınızın çok ağrıdığını görebilirsiniz ama bunların hepsi geçici. Ee, belki daha çok dolunay ve yeni aylara dikkat ederseniz çok iyi olur. Bu sıralar sadece bu dolunay ve yeni aylarda sanki daha çok baş ağrısı yaşayacaksınız gibi. Şimdi gelelim bilinçaltınıza bakmaya. Ne çıkacakmış? Ne çıkacak diyorum ama yani bilinçaltınızda neler var, neler planlıyor sizin için bu ay, birlikte bir bakalım.
Kararsızlık, politika, aile, hicap. Bu ayki bilinçaltınızda aile var sevgili izleyicilerim. Sanki bu ay bilinçaltınızda e, bir karar almak var ama karar da tam veremiyorsunuz. Hen, hani her ne konusuysa daha çok ailenizle ilgili veya aile olmakla ilgili. Hani yaşınız her ne olursa olsun belki bekarsınızdır, anneniz babanız içindir. Belki evlisinizdir, aileniz için. Belki de hem de anne babalığınızı, anne babanızı düşünüyorsunuzdur. Burada ailenizi o kadar çok düşünüyorsunuz ki onları mahcup edecek, onlara ya da mahcup olacak hiçbir şey yapmak istemiyorsunuz. Belki bir karar alacaksınız ama ailenizi de düşündüğünüz, düşüncelerini gözettiğiniz ve onlar için e, hani belki onlar için bir fikriniz var, bir düşünceniz var ama burada çok güzel bir karar alacağınız gözüküyor. Kararsızlıklarınıza rağmen çok güzel stratejik bir hamle kullanıp ailenizle ilgili güzel gelişmeler yaşatacaksınız ya da yaşayacaksınız gibi. Artık kafanızda hangi sorunlar varsa zihninizin içerisinde e, ne olursa olsun hiç kimseye mahcup olmayacağım şekilde e, güzel bir karar almaya niyetlendim dediğiniz harika bir e, yolculuğunuz var bu e, Haziran ayında. Yani belki gerçekten de bir yolculuk düşünüyorsunuz. Ailenizde belki bir yol düşünüyorsunuz, yolculuk düşünüyorsunuz, tatil düşünüyorsunuz. Yani belki de aile olma yolunda nasıl daha iyi bir aile olabilirim diye düşünüyor olabilirsiniz. Gelelim şimdi bu ay duygusal yönden neler hissedeceksiniz, neler yaşayacaksınız, duygularınız ne alemde olacak bir bakalım. Hislerinize bir bakalım. Süpürge. Bakın bir şeyi bitiriyorsunuz. Aşkla ilgili bir şeyi. Ay kartı burada da verdi ay kartını ve çocuk. Şimdi sevgili Başaklar burada, burada sanki e, sevdiğiniz veya sevmediğiniz, işinize yarayan veya yaramayan veya sizi manipüle eden veya etmeyen, yani bilinçaltınızda size korkular oluşturan veya artık güvendiğiniz veya güvenmediğiniz, içinize sinen veya sinmeyen her ne varsa burada hayatınızda köklü bir temizlik yapacaksınız. Hayatınızda neyin fazla olduğu veya neyin gerekli neyin gereksiz olduğu, gereksiz insanları, gereksiz düşünceleri, gereksiz masraflar, gereksiz işler, gereksiz Olan her şeyi köklü bir temizlikle temizleyeceksiniz. Kısacası zihninizi de temizliyorsunuz, arınıyorsunuz yani. Burada yerine sevgiyle yapacağınız iş, sevgiyle e, yapacağınız eğitim, her neyse yani burada yerini gerçek bir aşkın, yani sevdiğiniz insanlarla olmak, sevdiğiniz iş yerinde, sevdiğiniz iş, işte, sevdiklerinizle yerine aşkı vereceksiniz. Gereksiz değil, sadece gerekli olanları ve sevdiğim insanları ve de beni seven, karşılıksız sevgi olan, e, gerçekten de sevdiğime ve sevildiğime inandığım kişilerle bir arada olmak, yaşamak istiyorum dediğiniz enerjilerde olacaksınız. E, belki de böyle bir gerçek bir aşka yakalanabilirsiniz. Bu aşkla da e, biraz böyle kalbinizin attığını hissedebilirsiniz. Bu da sizi biraz korkutabilir. Yani e, bir aşka yakalanmak, birisine sevgi beslemek, yani sanki hazır değilim ama biri karşıma çıktı ve kendisine aşık etti diyebilirsiniz. Belki o kişinin haberi yoktur. Çünkü çok yeni bir şey. O kişiyi görünce belki hayatınızda yeniden doğduğunuzu hissediyorsunuzdur. O kişiyi görmek kalbinizin ritmini değiştiriyordur. Böyle bir aşka yakalanabilirsiniz ve bu kişinin de aslında ailenize uygun birisi olduğunu düşünüyorsunuzdur. Ya da e, belki de daha başkadır bilmiyorum ama burada çok sevineceğiniz ve tam aileme uygun hem de bana uygun. Hani aileye uygun o kadar önemli değildir belki ama yani böyle bir e, rastlantıya karşılaşmak hiç anlamadığım bir duygu diyeceksiniz. Hani o kadar dört dörtlük bir ilişki gibi geliyor ki size. Hem benim istediğim gibi hem de ailemin onaylayabileceği bir ilişki dediğiniz çok sevineceğiniz bir şeyle karşılaşacaksınız. Bu da hani bir rüyada mıyım beni korkutuyor diye veya beni neler bekliyor ilerleyen zamanlarda diye biraz korkutacak gibi gözüküyor ama çünkü bilemiyorsunuz, fark edemiyorsunuz. Acaba böyle gözüküyor, saklanan bir şey var mı? Gizlenen bir şey var mı? Bu kadar dört dörtlük bir insan nasıl olur diye e, bunu bile düşünüyorsunuz sevgili izleyicilerim. Hani ihtimal vermiyorsunuz bu kadar mükemmel bir insanla karşılaşacağınızı. Evet, e, <laughs> gelelim iş, meslek, kariyer kartlarımıza. Bakalım Haziran ayında iş, meslek, kariyer hayatınızda ne gibi gündemleriniz olabilirmiş? Kartlarımız bizlere bir öngörüde bulunsunlar. <laughs> Kartlar durmuyor. Sabırsızlandı bir şeyler anlatmak için galiba. Hayalci. Bakın sıfırdan bir şeye başlıyorsunuz. Güneş kartı ve su şövalyesi.
Şimdi sevgili Başaklar, burada inandığınız bir şeyin peşinden koşmuşsunuz ve hiç pes etmemişsiniz. O kadar böyle isteklisiniz ki inandığınız bir şeyde gerçekten de bu Haziran ayında daha büyük bir sıçramayla daha başlar başlamaz belki de ilk zamanlarda birçoğunuz büyük bir sıçrama yaşayacaksınız. İnandığınız yoldan ayrılmayın, peşini bırakmayın, takip edin. Hayalleriniz çok önemli. Neyi hayal ediyorsanız, iş kurmak mı, e, atanacağınıza mı inanmak, sınavına mı çalışmak, derslerinizde bol bol çalışın. E, inancınızı sakın yitirmeyin. Neye inanıp da dört elle sarıldıysanız sevgili izleyicilerim, büyük bir sıçrama olacak ve bu sizin beklemediğiniz bir fırsat. Yani demek ki bu gümbür gümbür gelen bu ay size böyle bir patlama, e, hani bomba gibi diye başlık koymuştum. Böyle bir patlama olacak demek ki hayatınızda. Yani beklemediğiniz fırsat, beklemediğiniz şey bu ay size güneş gibi doğacak, bir anda önünüze sanki altın tepsiyle sunulacakmış gibi gözüküyor ve burada mutlu sonucunuz var sevgili izleyicilerim. Her konuda aydınlanabileceğiniz, her konuda artık önünüzü görebileceğiniz, hayatınızın gidişatını daha böyle güzel yönlendirebileceğiniz düşüncelerle ya da e, neye giriştiyseniz, girişimlerde bulunduysanız işte daha önünüzü görebileceğiniz, ilerleyen, ilerleyen zamanlarda neler yaşayacağınızı daha iyi fark edebileceğiniz güzel e, hatta teklifler gelebilir, güzel teklifler alabilirsiniz, e, güzel başlangıçlar yapabilirsiniz. Öyle güzel haberleşmeler var ki burada. Hayallerinizi belki de burada e, bomba gibi patlatarak ortaya dökebilirsiniz sevgili Başaklar. Yani burada bakın hayalci, güneş ve su şövalyesi. Yani bu içinizdeki o mutluluk, o çocuk, içinizdeki sevinç, yani öyle güzel e, bir gelişme olacak ki siz bile inanamayacaksınız neler olduğuna. Hani hayallerinizin de ötesinde bir şeyler gelişecek. Ağzınız kulaklarınızda olacak. Belki ayağınız yerlerden kesilecek. Öyle güzel gelişme olacak. Hani beklemediğiniz bir şey ya. O yüzden sizi biraz böyle şok edebilir. Biraz böyle e, ayaklarınızı yerden kesebilir. Aklınız böyle e, uçabilir, dağılabilir mi desem, ne desem bilemedim. Yani o kadar güzel bir şey yaşayacaksınız ki sevgili izleyicilerim. Hani bu üçünün böyle bir araya gelmesi ve güneşin de olması her konuda sizin önünüzün aydınlık olduğu ve bir daha bu aydınlığın kapanmayacağını da söylüyor. Burada artık başarı üzerine başarıya doğru gideceksiniz. Öyle güzel e, bir şeyler başaracaksınız ki hani bir şeyi başarıyorsunuz. O başarıdan sonra tekrar bir şeyler başaracaksınız. O başarmadan sonra hani merdiven gibi düşünün. O başarının basamaklarını teker teker e, tırmanacaksınız gibi gözüküyor ve sürekli bir fikir gelecek aklınıza. Her gelen fikirde bir basamak daha yükseleceksiniz. Yeter ki diyor kendinize güvenin diyor burada. Yani kendinize güveniniz artacak. Her basamakta daha da güveniniz artacak ama şimdi yapacağınız her neyse, kendinize parlatacağınız her neyse kendinize güveninizi eksiltmeyin. Kendinize güvenin. Güvenince başaramayacağınız hiçbir şey yoktur diyor burada. O başarı merdiveninin basamaklarını çıktıkça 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 sizin yani nasıl desem böyle duygularınıza tavan yapacak o başarmanın mutluluğuyla sevgili Başaklar. Evet, işleriniz rast gelsin. O başarınız daim olsun. Ee, içinizdeki o mutluluk, huzur umarım sonsuz olur ve sonsuz gibi gözüküyor ve böyle kodlayalım sevgili izleyicilerim. Evet, kolaylıkla, güzellikle, mutlulukla, neşeyle, huzurla olsun diyorum. Ve sizleri sevgiyle uğurluyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun sevgili Başaklar.